Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Pek muhterem Diyanet İşleri Başkan Yardımcım, Bakanlıklar Arası Hac ve Umre Kurulumuzun muhterem üyeleri, değerli müsteşarlarımız, bir mübarek sefer için bugün burada çekilecek Kur'an'ın heyecanına ortak olmak üzere burayı teşrif eden çok değerli e, misafirlerimiz, televizyonları başında bu tabloyu büyük bir heyecanla izleyen muhterem kardeşlerim, başkanlığımızın çok değerli yöneticileri ve çalışanları, saygıdeğer basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Cenab-ı Hakk'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Hac kura çekimi programları her yıl bize bu salonda ayrı bir heyecan katar. Sevinçle hüznü bir arada yaşarız. Kuradan çıkan kardeşlerimizle birlikte seviniriz. Çıkmayarak oranın özlemini yüreğinde devam ettiren kardeşlerimizle birlikte hüzünleniriz. Kura sırasında tanık olduğumuz bu göz yaşartıcı tablonun bizim için ne kadar değerli ve önemli olduğunu kelimelerle ifade etmek imkansızdır. Çünkü bu heyecan, bu sevinç, bu özlem çok değerlidir. Bunun değerli olması Allah nezdindeki değerinden dolayıdır. Çünkü değerli kardeşlerim, bu sevgi ve bu özlem Hazreti İbrahim'in duasının bir neticesidir. Hazreti İbrahim öyle dua etmiş, insanların kalbine Cenab-ı Hakk'ın bu sevgiyi düşürmesini niyaz etmiş. Cenab-ı Hak onun duasını kabul etmiş ve insanların kalbi oraya akmaya başlamıştır. Gidenin kalbi bir başka türlü akar, gitmeyenin özlemi çağlayan olur, bir başka türlü akar.
Kura sırasında tanık olduğumuz bu heyecan, bu tablonun değeri, kıymetinin çok kıymetli olduğunu ifade ettim. Bu bize ayrı bir sorumluluk yüklemektedir. Muhterem başkanımızdan memleketimizin en ücra köşesinde görev yapan din görevlilerimize varıncaya kadar biz bu heyecana ve bu özleme çok değer veririz. Onun için ayrı bir sorumluluk bilinciyle hareket ederiz hac ve umre hususunda. Haccın özlemini yaşayan bütün kardeşlerimizin hacca gitmelerini canı gönülden arzu etmekteyiz. Bu konuda hiçbir tereddüt yok. Ancak maalesef hac kontenjanı son derece sınırlıdır. Bir fikir vermek üzere birkaç hususu paylaşmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, İslam ülkelerinden bazıları bu yoğun talep karşısında sıra sistemi uyguluyorlar. Malezyalılarla haçta biz görüşüyoruz. Malezyalılardan edindiğimiz bilgiye göre elli beş yıl sonrasına sıra veriyorlar. Bunun için yeni doğan çocuklarına, çocuklarını hacca yazdırıyorlar. Bir hac sistemleri var. Bu sistem çerçevesinde. İnanın üç yıldır kayıt almıyoruz biliyorsunuz. Eğer şu anda kayıt açmış olsak ve sıraya koyacağımızı ilan etmiş olsak bizim durumumuz oradan farklı olmayacaktır. elli yıl sonrasına, altmış yıl sonrasına sıra vermek zorunda kalacağız. Dolayısıyla elli yıl, altmış yıl sonrasına sıra vermenin e, insanlarımız açısından ne anlama geldiğini bunu biz çok değerlendiriyoruz, düşündürüyoruz muhterem başkanımızın başkanlığında ve bakanlıklar arası Hac Umre Kurulu üyelerimiz hepsi de çok tecrübeliler bu hususta. Onlarla çok sıkı bir şekilde değerlendiriyoruz ve bu katsayılı kura sistemi dediğimiz e, sistemi uyguluyoruz. Biraz önce muhterem genel müdürümüzün burada açıklamaya çalıştığı. Değerli kardeşlerim, bu sisteme göre biliyorsunuz bu sene kaydolan bir kurra ile giriyor ama e, yedi sene önce kaydolmuş olan da yedi çarpı yedi kırk dokuz kurra ile e, katılıyor. Böylece hem e, daha genç insanların da yerine göre e, hacca gitmesini ve haçta e, hac yolculuğu zor bir yolculuktur. Hem yardımlaşmayı temin etme hem de genç insanlara da bu imkanın tanınmasını e, hedeflemiş olmaktayız. Bildiğiniz gibi üç yıldır yüzde yirmi eksiltme uygulanıyor. Bu yılda bu uygulama devam ediyor. Biraz önce Genel Müdürümüz bu rakamları açıkladı.
Mümin kardeşlerimizde hacca karşı inanılmaz bir heyecan, özlem ve teveccüh müşahede etmekteyiz. Bir mümin için ifade ettiğim gibi bu son derece değerlidir. Değerli kardeşlerim, fıkhi açıdan meseleye baktığımız zaman velillahi alennâsi hiccül beyti men istata'a ileyhi sebila buyuruyor ayet-i kerimede. Fakihlerimiz bu ayet-i kerime çerçevesinde haccın farziyetini değerlendiriyorlar. İstitaat yani güç yetirebilmek e, kesinlikle e, değerlendirildiği zaman, mevcut şartlarda değerlendirildiği zaman kurada çıkmayan kardeşimiz istitaat kapsamına girememektedir ve dolayısıyla kurada çıkmayan kardeşlerimize hac farzdır diyemez hiç kimse. Cenab-ı Hak onlara niyetlerine göre muamele edecektir. Hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem innemel a'malu bin niyat buyurmuştur. Ameller niyetlere göredir. Dolayısıyla onlar o niyeti taşıdıkları sürece sanki hacca gitmiş gibi, her yıl hacca gitmiş gibi bu ecre inşallah nail olacaklardır. Bu konuda e, hiçbir tereddüdümüz yok. Kurada girip de, kuraya girip de kurada çıkmaması sebebiyle hacca gidemeyen kardeşlerimizi Cenab-ı Hak elbette bu anlamda sorumlu tutacak değildir. Ancak biz yine de bir an önce Harem-i Şerif'teki inşaatın tamamlanarak kontenjanların artırılmasını ve e, bütün kardeşlerimizin hac özlemlerini bu kutlu sefere, bu mübarek sefere çıkarak e, temin etmelerini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerini göz önünde bulundurduğumuz zaman bu husustaki e, tablo son derece açık ve nettir. E, kuraya girdiği halde e, kendisine kuraya çıkmayan kardeşlerimizle ilgili olarak yapabileceğimiz değerlendirme, Din İşleri Yüksek Kurulumuz da konuyu değerlendirmektedir. E, bu istikamettedir değerli kardeşlerim. Kurada çıkan kardeşlerimiz ise bu yolculuğu, bu mübarek seferi hayatlarında bir milada dönüştürebilmek için kesinlikle e, hac mektebine kaydolmalı ve hazırlığa başlamalılar. Bir defa tekrarı yok. Bir defa yapacakları bu yolculuğu hayatlarında milada dönüştürebilmek için iyi hazırlanmalılar. Haçla ilgili kendilerine verilecek olan kitapları tekrar tekrar okumalı. E, müftülüklerimizin bu hususta düzenleyecekleri seminerlere, konferanslara muhakkak katılmalı.
Kur'an-ı Kerim bilmeyenler, Kur'an-ı Kerim'in nazil olduğu mekanlarda okuyabilmek için müftülüklerimiz kurslar ter- tertipliyor. Bu kurslara katılarak Kur'an-ı Kerim öğrenmeliler. Geçmiş yıllarda ortalama iki bin kişi bizzat Mekke-i Mükerreme'de Kur'an-ı Kerim'i öğrendiler hocalarımızın rehberliğinde. Müftülüklerimize kaydolmak suretiyle binlerce kardeşimiz de hacca gitmeden önce Kur'an-ı Kerim'i öğrendi. Yaşı ne olursa olsun Kur'an-ı Kerim'in böyle bir mucizeliği var. Öğrenmeye azmedince öğreniliyor. Bu bakımdan kardeşlerimiz Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeliler. Bir de Medine-i Münevvere ziyaretiyle ilgili olarak başkanlığımız özel bir kitap hazırlattı. Ee, <clears throat> bu kitabı da defalarca okumak suretiyle Medine-i Münevvere'ye gittikleri zaman Medine-i Münevvere'nin o aşkını, heyecanını kardeşlerimiz orada e, yaşamalıdırlar. Değerli kardeşlerim, çekilecek bu Kur'an'ın hayırlı olmasını, Cenab-ı Hakk'ın bazı özlemler vardır. Bu özlemler çok değerlidir. Hac özlemi de böyledir. Bu bakımdan şöyle bir kıyaslama yaparsak, acaba gidenlerin sevinci mi daha değerli, yoksa gidemeyenlerin özlemi mi daha değerli? Hakikaten bu hususta bir karar vermek çok zordur. Her ikisi de çok değerlidir. Gidenlere Cenab-ı Hakk'ın nasip olanlara hayırlı olmasını diler, gitmeyenlere de Cenab-ı Hakk'ın en kısa sürede nasip etmesini niyaz eder. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum derim. Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Hak hayırlı mübarek eylesin.